Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün DriveX oynuyoruz. DriveX BeamNG Drive'ın yepyeni mobil oyunu arkadaşlar. Yanlış duymadınız, BeamNG Drive'ın mobil bir oyunu var arkadaşlar. Ona çok fazla benzeyen, ismi DriveX Alpha 0011 adlı bir oyun ve yorum bölümünde de yazdınız. İnternette de gördüm, YouTube'da falan da gördüm. Bayağı insanlar şu an oynamaya başlamışlar. Bildiğiniz bilgisayardan oynadığımız BeamNG'nin mobildeki versiyonu çok kaliteli, çok iyi oyun olduğunu söylediler. Bizler de indirdik ve şimdi Panda ile birlikte girip bunu oynamaya çalışacağız. Free Roam moduna bastığınızda Utah, Grid Map falan var. Yakında gelecek olanlar Michigan ve New York falan var arkadaşlar. Aksiyon senaryolar bölümünde de BeamNG'deki gibi senaryolar varmış. Teker teker bakacağız. Utah'a bastım arkadaşlar ve oyuna girdim abi, oyundayız. Dostum araba nasıl? Vay, grafikleri çok iyi. Şu an araba mükemmel görünüyor. X'ye bastığınızda arabanın içini gösteriyormuş aynen arkadaşlar. Arabanın şasisi falan görünüyor. Kamerada iç gösterge yokmuş sanırım. Evet, bu arabada da görmedim. Şu neymiş bakalım, bastım. Oo, arabanın bağlantı yerlerini mi gösteriyor? Ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar bugün bu oyunu oynuyoruz. Bakalım sevecek miyiz? Bakalım seversek bunu da kanalda seri olarak yapabiliriz. Şu sesi duyduğunuzda like'ını bırakmayı unutma dostum. Hadi bakalım başlayalım. Hazır mıyız? Yapıştır abi. Oo, araba iyi gidiyor. Rally marally diyor. Buradan yarışlara falan çekiyor galiba. Oha oha. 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 Ana araba gitti. <laughs> Çok iyi. Oha, araba çok iyi parçalandı. Bu arada arabada kirlenme şeyi var. BeamNG'de kirlenme yok. Bu oyunda var arkadaşlar. Dostum araba pert. Araba pert oldu. Arabanın hava yastıkları açıldı. Şuna bastığınızda araba yeniliyormuş. Okey, devam. Dostum burada daha zor yerler vardır. Bakalım şimdi bir haritaya. Oo, çok güzel yanlıyor bu arada. Abi araba ne güzel kirleniyor. Bu BeamNG'de yok arkadaşlar. Yani bilgisayar oyununda. Gene aynı yerden geçtik. Arabanın tavanı gitti abi. Biraz gazlayıp şöyle güzel bir kaza yapalım. Hayır. Hayır. Olamaz. Arabam kontrolden çıktı. Hayır. Toparla. Mustang, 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 Mustang. Oo, arabayı pert ettik abi. Şöyle biraz daha bir gazlayayım bakayım başka ne var. Suya bir gireyim mi? Suya bir girip bakalım arkadaşlar. Ya abi suya giremedin, arabayı vurduk ya. Dostum suya giriliyor mu? Şimdi bakalım bir panda suya giriliyor mu? Oha! Araba motoru durmadı abi. O araba suyun içinden geçti arkadaşlar. Karşıya doğru gidiyorum. US. Karşıya geçirelim. Oo, Allah Allah Allah. Kapıyı vurduk abi. Abi kapı gitti abi. Dostum araba patledi. Sakin ol oğlum. Mustang. Evet, araba çok iyi arkadaşlar. Yani çok gerçekçi ya. Bilgisayarda oynadığımız gibi. Peki başka neler var diye bakacağız şimdi. Sıra sıra. Free Roam'da buna girdik. Grid Map denen bir yer varmış. Bir de ona bakalım. Sonra senaryolarda Wipeout Parkur. Aa, bu kaza testi. Oh, Mercedes'e geçti. Biraz markaları değiştirmiş teliften dolayı. Hazır mıyız? Giriyor giriyor giriyor.
Dostum aynı bilgisayar gibi. Bilgisayardakine çok benziyor gerçekten de. Araba gitti arkadaşlar. Daha başka bir şey var mı bakalım. Şu haritayı kontrol etmek bir tık sıkıntılı. Dur, oraya girdik. O bir ne oluyor dur. Daha fantastik bir şey. Mud Offroad diye ileride. O bu araba ne kadar çok kayıyor ha. Şu ne? Aha, oradan aşağı inmeli parkur. Bu çok zor. Bunu nasıl yapacağız dur bakayım. Bunu ben bilgisayarda bile yapamam. Mobilde hiç yapamam. Böyle olacağı belliydi. Araba burada kaldı. Heh, baştan geldik. Gaz diyoruz. Sağ tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Orası zordu birazcık. Şunlar güzel. Oo, süspansiyon şeyi. Oo, geçtik. Araba süspansiyonları boş. Bu arada fren kaliperleri ısınmayı falan bile gösteriyor. Şu neymiş arkadaşlar? Dur şuradakinden gideyim. Oha. Oo, hız tuzağına girdim. Bakayım arabanın önüne. Oo, arabaya çok fazla bir şey olmadı. Güzel, bu da iyiymiş. Water mater diyor. Arkaya doğru bir döneyim bakayım. Oha, burada da başka bir şey var. Dostum taş parkur. Allah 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 Allah, çok iyi. BeamNG'deki her şey var yani kısacası. Şuradan tekrardan geçeceğim de değişik bir şey var. Bu ne arkadaşlar? Offroad yeri. Oha. Aa, araba gitti burada. Bak kamerayı böyle değiştirebiliyoruz. Bu da güzel olmuş. Water dediği yere gidiyorum. Aa, su. Aa, aynen suda ittirme yeri. Suyun içine doğru girdik. Girdik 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 girdik. Üf. Vay, bu da değişikmiş. Geriye doğru dönelim şimdi. Ne var ne yok her şeyi görmeye çalışıyoruz. Water buradaydı. Bu da aynı. Suyun içine giriyor. Bu neymiş peki? Aha, bu tam istediğim gibiydi. Ah, düştüm. Bir dakika, ondan geçelim arkadaşlar. Süspansiyon diyor. Oo, bir sürü engel var. Dostum burası engel kaynıyor. Burada bayağı yapılacak şey varmış. Mud diyor. Bir de muda gidelim arkadaşlar. Çamura bakalım. Suyu gördük. Su öyle BeamNG'de de aynı öyle bir harita var. Kaydırıyor. Aha. Muda bak. Oy, bildiğin çamur ha. Oo, bir çok iyiymiş. Bu rally arabası ya, geçer mi? Oha. Dostum adam öldü çamurdan. Çıktı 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 çıktı. Tekerleklere bak, çamur oldu. Ya diyorum ya, BeamNG'de böyle bir detay yok arkadaşlar. Tekerleklere bak. Yani kirlenme yok oyunda.
Arabayı vurduk abi. Yani çok iyi, çok fazla harita var. Sadece spamlandığınızda başa spamlıyor. O kötü olmuş. Oradan tekrardan o yerlere doğru gitmeniz gerekiyor. Offroad bölgesine doğru gideyim bakayım. Şurada bir offroad tırmanış yeri var. Bakalım oradan tırmanabilecek mi bu araba? Şurası bak. Çamuru geç. Şöyle. Arabayı geri nasıl alacağız? Heh. Vurduk gene arabayı ya. Bak burası offroad yeriymiş arkadaşlar. Vay, iyi geçtim. Araba ölü bir halde nasıl gidiyorsan. Woohoo! Dostum inanılmaz. Arkadaşlar senaryolara bakalım. Tamam, şimdi Wipeout denen bir yer vardı. Oraya girdim arkadaşlar. Burada Wipeout parkuru yapıyoruz sanırım. Hadi bakayım. Dostum kesin öleceksin. Hayır, ölmeyeceğim. Aa! Düştüm ya. Bir daha geldik gazla. Survivor şansı %100 diyor. Hadi. Oo. Survivor şansı %0. Yani adam öldü diyor şu anda. Bir dakika, geri al, geri al, geri al. Burada spamlayamıyor mu ya? Aa, bu ağır çekimmiş sağdaki. Bastığınızda ağır çekimde gidiyor arkadaşlar. Böyle çok yavaş, böyle çok hızlı. Vay, güzelmiş. Ya. Dostum çok zor, çok. Adamın hayatta kalma şansını bile hesaplamış oyun. %100 diyor şu an. Ben buraya geçeceğim arkadaşlar, bekleyin. Oha! <laughs> Araba uzaya gitti abi. Dur şöyle yandan bakalım abi ya. Lütfen geç, lütfen geç. Dostum burası zor bir yermiş. Ya BeamNG'de bu kadar zorluk yok. Hadi. Geçtik, geçtik, geçtik arkadaşlar. Hayır, düşme, düşme, düşme. Ya araba kilitlendi ya. Oy, arabanın sol tarafa gitmiş. Tamam abi, burada resetlemiyor musun ya? Checkpoint koyma falan var mı acaba? Şu neymiş bakalım. Survivor şans diyor arkadaşlar. Aa, burada arabalar var. Oo, hepsini spamlayabiliyoruz mu? Aa yok, unlock. Arkadaşlar arabalara bak. Dostum bunlar ne? BMW'ler falan, bir sürü araba var abi. Unlock unlock diyor arkadaşlar bunları. Evet, bir tanesini unlockladım arkadaşlar şunu. Unlocklamak için adamın, oyun yapımcısının YouTube kanalına gönderiyor. Oraya gittiğinizde unlockluyor. Geldi bak. Golf çıkar mı? Çıktı çıktı çıktı. Volkswagen Golf. Bakalım sona kadar gidebileceğiz mi? Hadi.
Geçiyorum, geçtim. Dostum başardım. Anam anam anam. Anne bu ne? Ya kim lastik atıyor ya? Hiç beklemiyordum oradan lastik gelecek var ya. Arkadaşlar en kötüsü oyun checkpoint koymuyor. Oo, havayı falan ayarlayabiliyoruz vay. Oyunun checkpoint koymaması çok kötü ya. Şu arabayı kilidini açayım. Arabayı da aldım arkadaşlar. Spamlıyorum. Oha geldi Range Rover. Oo hızlıymış ha. Hadi Range. Dostum geldiği gibi öldü. <laughs> Araba geldiği gibi gitti. Ya kardeşim nasıl bir Wipeout parkuru yaptınız ya. İnsan checkpoint koyar ya. Bazı şeyleri tabii ki de arkadaşlar hatalı yani. Geçilmiyor yani. Çok zor yapmış. Ama güzel bir oyun yani. Çok sevdim, oynaması eğlenceli. Peki frenleyerek gidiyorum. Gene de ölüyorum abi. Peki başka ne varmış? Environment'ten Grid Map'a girdik. Senaryolardan Rockfall varmış. Bakalım. Oo çok zor. Bu ne? Oha vurdu arabaya. Yani bu gerçekten imkansız. Adamın hayatta kalma şansını sıfır, öldü yani. Büyük ihtimalle süren kişi öldü şu anda. Tamam, burada Range Rover'la gidelim tepeye doğru. Sol tarafa doğru gidersek buradan geçeriz. Aha evet. Aa başardım. Yukarıda kesin başka bir taş olur. Bitirdik mi? Bitirdik galiba. O aynen bitirdim. Finalde boşluğa açıyorsun. O arabanın eğimini falan da gösteriyor. Abi çok iyiymiş. Tamam, bu da güzelmiş. Car Configuration, Modification, Community denen bir yer var. Community'de Discord, YouTube, Instagram, Telegram falan bir vesaire vesaire diyor. Burada Utah var. Grid Map'ta bir tekrardan bir oynayalım arkadaşlar. Grid Map'ta şey deneyeyim. Range Rover'ı. Burada bu arabayla bir coşalım. Şuradaki süspansiyon köprüsünden geçelim. Yavaş yavaş. Dostum bakalım nasıl. Bak yavaş yavaş diyorum. Hep böyle giriyorum ya. Arkadaşlar bir tık araba böyle yolda kalıyor yani. Oyunda böyle bir şey var. Tam düzgün bir şekilde denk getirmeniz lazım. Geri geri de gelmiyor bazen. Heh, girdim. Oo güzel. Arabanın bütün kapıları açıldı. Geçtik. Surface denen bir yer var. Bir de oraya doğru gideyim bakayım. Oo bu araba bayağı hızlıymış. Burada ne oluyor? Yerde gene bir şey var. Bak mesela oraya gidebilmemiz için şuradan şöyle gitmeniz gerekiyor. Yerleri çukurlaştırmış. Tamam tırman tırman.
Geçtim. Helal be. Burada galiba maddeler var. Asit falan mı var? Aynen. Kaya taşları falan var. Range buradan da gider. Ve uçar. Woohoo. Kon oğlum. Abi nasıl kondu böyle? <laughs> İnanılmaz bir konuş oldu arkadaşlar. Evet, oyunu nasıl buldunuz? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben oyunu beğendim. Güncellemesi gereken birçok şey var tabii ki. Onların güncellenmesi gerekiyor bence. Ama bu haliyle güzelmiş yani. Hoşuma gitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video burada biter. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.